Hoş geldin hayatım. Selim. Hoşuma gitmiyor böyle olmak. Birbirimizi iyi anlayamadık.
Evet.
Yani sorun yok. Bir heves seninkisi geçecek.
Zeynep, gerçekten inanamıyorum sana.
Ne? Ne dedim şimdi?
Bir kere olsun beni anladığını sanmıştım. Yazık, gerçekten yazık.
Nereye gidiyorsun?
Atölyeye, heveslenmeye.
Mantarlar doğada oldukça bol bulunur. Toprakta ve havada çok sayıda mantar sporu vardır. Salça, ekmek, limon, peynir gibi gıdalar açıkta bırakıldığında üstünde küf olur.
Hocam. Hocam.
Efendim?
Kendimi biraz kötü hissediyorum da hocam. Dışarı çıkabilir miyim?
Tabii ki de Ali. Yardım ister misin?
Yok yok yok, sadece midem biraz kötü oldu. İyi dersler.
İşlerimi bitirdim. Nereye geleyim? Tamam.
Hoş geldin, gel.
Çok güzel olmuş burası.
Teşekkür ederim. Ne zahmet ettin ya? Ben sana kahve yapacaktım.
Bayıldım. Gerçekten çok güzel olmuş.
Sevdin mi gerçekten?
Çok.
Daha da oturacak. Gel geçelim mi şöyle?